Merhaba arkadaşlar, Osman Gazi oyununda yeni bölümle birlikteyiz. Yanılmıyorsam 47. bölümle devam edeceğiz arkadaşlar. 47. ve 48. bölümlerin zor olduğunu yazmışsınız. Bana canına can ve ok al demişsiniz. Ben de 80 tane okum var. Buradan 50 tane daha alacağım. 50 tane daha aldım. Can da alacağım arkadaşlar. Bir tane de can alacağım. 3 tane canım oldu. 130 tane de okum oldu. Şimdi yeni görevlere girelim. Şimdiden hatırlatayım arkadaşlar. Bu oyun bitince, Osman Gazi oyunu bitince Ertuğrul Gazi oyununa, yani devam oyununa devam edeceğiz. O yüzden videoları beğenip abone olursanız kanala, ben de sizin daha çok istediğinizi anlarım. Bu şekilde bu serilere devam ederiz. Ne kadar çok beğenilirse, izlenirse ben de o kadar çok istediğinizi anlamış olurum. Hemen gelelim, yeni bölümümüz kaçmış. Yine ileri sarıyoruz. Şu sarma işi biraz sinir bozucu. Bunu direkt yeni bölümden başlatsa harika olacak. Evet, 47. bölüme geldik. 47. bölümde meydan savaşı bölümleri olduğunu söylemiştiniz bana. Hemen 47. bölümle devam edelim. Bakalım meydan savaşlarında nasıl bir performans sergileyeceğiz. Kalkanımız düşük ama kurdumuz var. Silahımız güçlü, kılıcımız güçlü. Pazara gitmelisin. Hemen gidelim. Ata binelim mi? Binelim abi. Atsız olmaz. Atla birlikte şu pazar burada olsa gerek. Şöyle yapalım. Sıçramaya basınca şaha kaldırabiliyorsunuz demiştiniz. Şaha kaldırıyorum. Bu şaha kaldırınca adamları ezebiliyor muyuz arkadaşlar? Onu deneyeceğim. Tabi pazarın içinde yapabiliyor muyuz bilmiyorum tabii ki. Şöyle şaha kaldırabiliyoruz. Sıçrıyor. Daha doğrusu atlıyor arkadaşlar. Şaha kalkmıyor ama atlıyor. Evet. Yani engeli atlıyormuş gibi. Demircide kılıç yaptırmalısın. Abi bizim kılıcımız en iyisi zaten. Demirci nerede? Demirci geliyorum. Bizim kılıç en iyisi. Bizim kılıçtan daha iyisi yok ki. Geldim. Tamam, şu atı şuradan bir çekeyim bakayım. Demirci atla birlikte konuşma. Şöyle attan bir inelim. Attan inmiyor. Attan inmen lazım. Attan nasıl iniyorduk? Attan in. Attan inme çıkmadı arkadaşlar. Attan inme çıkmadı. Şuradan konuşabilir miyiz? Şöyle yaklaşayım. Attan niye inmiyor? Attan inemedik. Attan inemedik. Ha şöyle. Sadece sıçramaya, sadece atlamaya, yani sıçramaya basınca şaha kalkıyormuş. Hızlı giderken, hızlı koşarken sıçramaya basınca engelden atlıyormuş. Tamam, bunu da öğrenmiş olduk. Sadece durduğu yerde şöyle Şaha kalkıyor. Aynen. Hareketsiz olduğu zaman şaha kalkıyor da şu demirciyle biz konuşmamız lazım. Attan inemiyorum. Attan inemiyorum şu anda. Hiçbir şekilde attan inemiyorum. Şöyle konuşma işaretini yakalamam lazım. Ya da bu bölümü baştan başlatacağım. Şurada neredeyse çıkıyor gibi işaret. Kurt çekil aradan. Abi çıkın şu önümden. O kadar yakın yakın durmayın. Tamam çekil çekil. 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 Çıktı. Evet. Oh. Son anda indik. İndik ama demircide nasıl yap? Demirciyle konuşmam lazım. Patron. Şu hareketi yapacağım sana, dur. Basıyorum. Konuşma işaretine basıyorum. Hiçbir şey yapmıyor şu anda. Demircide tekrar bas. Demircide kılıç yaptırmalısın. Şu an benim kılıcı yapıyor mu acaba? Bilmiyoruz ki. Demirciye kılıcı yapıyor musun? Konuşmaya çalışıyorum. Şu an basıyorum şu işarete. Hiçbir şey olmuyor. Şu atı şuradan çekmem mi lazım? Sıkıştım. Kaldım burada. Arkadan gitmiyor. Önden, ha, şuradan gitti, güzel. At çekin. Ha, atı çekin oradan. Çok güzel, çok güzel. Çekin, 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 çekin. Tamam. Şimdi şu hareketi yaptık. Bana kılıç yap. Demirci'de kılıç yaptırdık arkadaşlar. Atı oraya koyunca atla birlikte olmuyormuş. Yeni bölüme devam ediyoruz. Hani 47. bölümde yazmışsınız ama arkadaşlar 47. bölümde meydan savaşı yok. 48'de varmış. Alexander'ı pusuya düşür. Şurayı bir temizleyelim. Şurayı şöyle bir temizlik yapalım şurada. Hasar almadan şöyle açık bir arkadan dolaşmamaları lazım. Kaç. Kaç arka çevrelemesinler. Önüme gelin. Şöyle önüme gelin. Aynen. İkisini birden. İkisini birden kestim. Sen abi elimde Zülfikar var. Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz neyin derdisin? Al bakalım. Canım var arkadaşlar. Cana güvendiğim için fazla da korkak oynamıyorum. Şunu alacağım. Direkt yapıştırdım. Şu okçuları bir alayım ben. Geliyorum. Al bakayım. Var mı başka canla soyan okçu? Şurada var. Geliyorum. Nereye ateş ediyorsun? Yukarıda ne var? Yukarıda ne var? Yukarıda bizim elemanlardan biri mi var acaba? Ona ok atmaya çalışıyordu. Sen. Tamam. Gel bakalım. O kurt. Sen o senin. Al onu. Kurt onu al. Şunu ben halledeyim. Güzel. Şu okçu bizim mi? Aynen o bizim. Çünkü ondan savaştığına göre o bizim. Şu okçu bizim mi? O da bizim. Çünkü şunu ateş ediyor. Kurt onu şu ana kadar alman lazımdı ya.
Ne ölmez adammış. Arkasında okla geziyor adam. Vuramadık. Okçuyu öldürmeye gitti. Okçuyu öldürmemesi lazım. Okçu bize lazım. Ne kadar can varmış bunda ya. Bak bak bak, beni öldürecek neredeyse. Güzel. Bunu da hallettik. Kolay geçti. Can kullanmadan geçtik bu bölümü de. 47 yaptık. 48 yaptık. 49'la devam ediyoruz. 49. bölüm. Kurucahisar'ı geri al. Şu 5 kişiyle mi savaşacağız? Burada can kullanabilirim gibi gözüküyor. Atıl kurt. Atıl. Teker teker gelsinler. Güzel. Teker teker gelmeleri güzel. Sen dur, sen dur. İkiniz gelmeyin. İki kişi gelmeyin. Şöyle geri çekildim. Güzel. Şunların ikisini hallettim. Kurt da arkadan hamle yapıyor. Güzel. Kaldı iki kişi. Geliyorum. Kurt sen ondan ilgilen. Ben şundan ilgileneyim. Kurt onu halletti zaten. Al bakayım. Al bakayım. Al bakalım. Al bakalım. Ne ölmez adamdı. Kalkanı güzel kullanıyor. Güzel vurdu. Öldürecek beni neredeyse. Al şunu kurt. Kurt al şunu. Uzaklaş şuradan. Bir tane daha vurursa bitirir beni. Kurt onu oyalasın. Yani zorla bana can kullandıracak. Can kullanmak istemiyorum. Hadi. Az bir şey canı kaldı. Bitir onu. Bitir onu, bitir onu, bitir onu. O beni bitirdi. Canı kullanmam lazımdı. Ölmedi. Aslında canını falan gösterse çok daha güzel olacak ama can kullanacağım burada. Zaten 3 tane canımız var. Canı kullanalım arkadaşlar. Biraz idare edebilirim diye düşündüm ama olmadı. O yüzden şöyle aralarına bodoslama dalıyorum. Yine kendisi kaldı. Canım biraz azalana kadar buna vurmaya devam edeceğim. Kullandım canı. Şöyle yapsak. Şöyle şuraya kendimi şöyle yapsam. Bir bug oluşabilir mi? Bakalım bana vurabilecek mi?
Vuruşlarım benim nereye gidiyor? Aa, şuradan vurabiliyorum. Güzel. O bana vurabiliyor mu acaba? Bakacağız şimdi. Kurdu önüme aldım arkadaşlar. Kurdu önüme aldım. Bana gelemiyor. Ha, şimdi geldi. Şimdi geldi. Arkama geçti. Vay. Ne ölmez adammış ya. Normal şeyle, kılıçla bunu geçmek çok zor olur. Evet, şu anda zor bir şekilde bunu da geçtik. 47, 48, 49, 50'yi de yapalım arkadaşlar. 50'yi de yapalım. Gelsin görev. Tekfur Yorgo ile buluş. Tekfur Yorgo. Neredesin Yorgo? Şöyle dümdüz gidiyorum herhalde. Buralarda bir yerdedir. Hızlı koş. Şöyle de atlayalım. Yorgo. Yorgo şu karşıda mı? Buluşup savaşacak mıyız acaba? Buluştuk. Evet. Abi şu attan bir türlü inemiyor. Attan inme tuşu çıkmıyor. Şöyle yapalım. Adamla konuşma işaretine geldik. Attan indik. Attan indik. Evet. Buluştuk. Burada da bitti arkadaşlar. Bu bölümü de sonlandıralım. 47, 48, 49 ve 50 bölümü yaptık. Yani 4 bölümü birden yaptık. Oyun kaç bölüm? Ona bakacağım şimdi bir saniye. Oyun kaç bölüm olduğuna bir bakalım. Bitiyor olabilir. Oyunun sonu gelebilir. Ertuğrul Gazi'ye devam edeceğiz. Bu oyun bittikten sonra hemen bakıyorum. Hızlı geç, hızlı geç. 47 yaptık. 48 yaptık. 49 yaptık. 50 yaptık arkadaşlar. 51 ile devam edeceğiz ve 52. 51, 52. Bitirelim abi oyunu. Oyunu bitirelim arkadaşlar. Bu iki bölüm zaten kısa sürecek. 51'i de oynayalım. Devam. Devam, devam. Oyunu bitirelim. Osman Gazi'yi bugün bitirelim arkadaşlar. İki bölüm kalmış. Öyle gözüküyor. Malhun Hatun'a pazarı gezdir. Malhun Hatun, seni görebilir miyim? Neredesin? Hani burada kimse yok. Ha, şuradaymış. Pazarı gezdirmek görevi de bize mi la düştü? Gel benimle. Pazarı gezdirecekmişim sana. Pazar burası herhalde. İçerisi mi yoksa? İçerisi olabilir mi? Olamaz herhalde. Burada pazar yok. Burada depoymuş burası. Burası pazarın deposu gibi bir yer. Buralar depo. Zaten peşime gelmedi zaten. Dışarıdan bekliyor. Aa, o çok uyuşuk çıktı. Sen yürüyene kadar biz dünyayı dolaşırız. Buralar, şurada derici var. Burada deri satıyor. İşte gel vatandaş diyor. Gel vatandaş, ucuz bende diyor. Geçtik. Şuradaki vatandaşta ne var? Burada halıcı var. Burada el dokuma halıları var. Bunlar da çok iyidir. İstersen bundan alabilirsin. Burada ne var? Burada uncu mu? Yağcı mı bu? Neci bu? Ekmekçi değil bu.
Şunlar ne? Ne olduklarını tavacı herhalde. Onları bilemedik. Buradaki ne var? Burada buğdaycı var. Un var. Arpa var. Arpa var. Bulgur var burada. Geçtik bu tarafa. Burada meyveci var. Domates, patlıcan, biber. Domates, patlıcan, biber. Burada ne var? Çömlekçi var burada. Burada çömlekçi var. Şurada ne var? Burada adam ne satıyor? Süpürge mi bu? Salam sucuk mu bu? Ne bu? Abi etçi var herhalde. Bu etçi. Etçi ama o etler hemen çürür orada söyleyeyim. Burada karpuzcu var. Karpuzcu 2 tane kutuyu boşaltmış satmış. 4 tane kalmış. Gelelim buraya. Sen ne satıyorsun? Burada çekiççi var. Çekiç bu. Çekiç satıyor. Çekiç. Burada kılıççı var. Aslında çekiç, kılıç siz birleşin. Aynı dükkanda çalışın. Tamam, geldik. Şuradaki noktaya kadar geliyoruz. En son buradan yine bir çekiççi var. Gel bakalım. Oo, deminden beri boşuna dolaşıyormuşuz. Şöyle belirli noktalara gidecekmişiz. Tamam gel. Bir sağa bir sola yapacağız şimdi. Oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Osman Gazi oyunu bitiriyoruz. Burayı da hallettik. Karşıya geçiyoruz. Gereksiz bir bölüm şu anda bu. Gereksiz bir bölüme devam ediyoruz. Yarın büyük ihtimalle Ertuğrul Gazi'ye başlarız arkadaşlar. Ertuğrul Gazi'yi oynamaya. Burada yaptık. Başka? Evet, bu görevde bitti. Yeni bölüme git dedik. Son bölüm mü acaba? 2 tane canım var. Ok var. Nikola'ya baskın yap. Nikola'ya baskın yap. Ok kullanalım. Oklar boşa gitmesin. Vurabilirsek tabi. Nikolay hanginiz? Abi savaşın savaşın. Üstüme gelmeyin. Savaşın. Okları kullanıyorum. Geç abi kılıca. Geç kılıca. Biçmeye başla. Biçmeye başla. Can kullanacağım zaten. Zaten can kullanacağım. Bizim elemanlar ölmek üzere. Okçu atıyor karşıdan aslında. Okçu bizi zorlayacak. Can kullanacağım şimdi. Bak şunun bana bakacağına şu okçuları öldür ya. Geliyorum. Geliyorum. Al bakalım. Okunuza ok. Okunuza ok. Al bakayım. Dur. Atacağım sana bir ok. Kıpırdama. Vurdu bana. Kıpırdama. Çık şu önümden. Çık. Adama vuramıyorum senin yüzünden. Bir şey değil. Beni öldürecek. Vurdum, ölmedi. Canı kullandım. Abi ok hiçbir işe yaramıyor. Oku güçlendirme olması lazım aslında. Hiç etkilenmedi bile.
Etkilenmedi bile. Geliyorum. Al bakayım. Sen oyunun sonu mu acaba? Şimdi bakacağız. Sen de tamam. Kurdumuz nerede? Bizim kurt yok. Son bölümde kurt nerede? İkili atıyorsun he. Şu son adam mı bu? Nikolay. Nikolay senin işin bitti oğlum. Sen öldün Nikolay. Bizim kurt yok bir yerde. Kurda 250 altın vermişim. Ya şu okçuyu bitirmeden niye geldin buraya? Şu okçuyu bitirmeden niye geldin buraya? Tam al bakayım. Şunu bitir. Şimdi devam et. Canı kullanacağım. Biraz daha sabredelim. Biraz daha sabredelim. Canı kullanacağım. Bizimki öldü. Tamam, çekil aradan. Zaten işe yaramıyordun. Nikolay. Şu oku bakalım kullanabilir miyim? Nikolay sakin ol. Nereye çıktım şu anda ben? Ha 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 ha. Nikolay. Nikolay bak şimdi ne yapacağım sana Nikolay. Dur yaklaş. Öyle dur. Öyle dur. Hiç kıpırdama. Al. Al Nikolay'ı. Al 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 al. Sana 100 tane şey atacağım. Ok atacağım. Bakacağım öleceğim. Öldü. Nikolay'a 100 tane met. Yeniden başlat. Başardın. Beni yeni bölümler için güncellemeyi beklemelisin. Arkadaşlar Osman Gazi oyununu bitirdik. Yeni bölümler için güncellemeyi bekleniyor. Aslında bu oyuna bir tane şey getirmeleri lazım. Yani Facebook'a veya maile bağlayabilmemiz lazım. Çünkü oyunu sildiğimizde tekrar baştan başlamamız gerekecek. Ayarlarda öyle bir şey yapmamışlar. Öyle bir şey olursa çok güzel olur. Çünkü oyunu silmemek zorunda kalacağız. Telefonda yer kaplıyor. Biraz bekleriz güncelleme gelir mi diye. Gelmezse silmek zorunda kalacağız mecburen. Yarın arkadaşlar Ertuğrul Gazi oyununa, yeni seriye başlıyoruz. Şimdilik arkadaşlar bu videoyu kapatalım. Osman Gazi videosunu kapatıyoruz. Osman Gazi'yi bitirdikten sonra Ertuğrul Gazi'de görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.